Hem kalıcı konutlar hem şehrimizin merkeziyle ilgili bu çalışmalar çok önemli bir aşamaya gelmiş olacak.
Büyükşehir Belediyesi'nin şehrin turizm potansiyelini artırmak için hayata geçirdiği Ali Kayası, Cam Teras ve Turizm Tesisleri birbirinden değerli konuklarını ağırlamaya devam ediyor.
Her zaman ifade ettiğim gibi tekrar altını çizerek ifade ediyorum.
Bu kapsamda Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, K M T S O Meclis Başkanı Hanefi Öksüz ve Yönetim Kurulu üyeleri kahvaltı programında buluştu.
Milli Eğitim Müdürlüğü'ne kadar bir L projesi diyoruz. Orası hızlı bir şekilde başlayacak.
Bu eşsiz tesisi gezme fırsatı yakalayan K M T S O Meclis Başkanı Hanefi Öksüz Aksu Haber'e özel değerlendirmelerde bulundu.
Ali Kayası zaten Maraş'ın e, hep bahsettiğimiz bizim çocukluk yıllarımızdan beri Maraş'ın e, turistik bir bölgesi. Ama bu eserle artık e, burası gelen turistlerimize gösterilebilecek bir yer haline gelmiş. E, bunun gibi yerlerin de sayısını başkanım çoğaltmak istiyor. Buna biz çok önemli buluyoruz. Çünkü Maraş'a bir de turizm sektörünü kazandırmamız lazım. Sadece iplikle, şeyle, tekstille yürümüyor bu işler. Yani ekonomi, bu başka bacaklar da yapmamız lazım. Turizm de bunlardan biri olabilir. Çünkü doğal güzelliklerimiz var. Buna da bir, bu yatırım bir başlangıç e, inşallah e, teşkil edecek. Ben çok teşekkür ediyorum. Ayrıca misafirperverliği için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.